Günaydın ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Prag'a gidiyoruz ve böyle bazadan falan birkaç bir şey almam <laughs> gerekiyordu, o yüzden açık. O kadar güzelken hava bir merhaba diyeyim dedim. Saçımı yaptım uzun zamandan sonra ilk defa ve yanıma da düzleştiricimi alacağım. Düzleştiricimle yaptım bunu da. Çok hoşuma gitti. Uzun zamandır yapmamıştım. Şimdi yüzüme güneş kremi sürmeyi unuttuğumu fark ettim. O yüzden serumlaydım. Saat 6. Bir tık geç kaldık. <laughs> Yani planımıza göre geç kaldık diyebilirim. Ama zaten 4 saat sürüyor bizim buradan. O yüzden çok da önemli değil. Ve hazırlandık. Her şeyimiz hazır şu anda. Bir kahve içip yola çıkacağız. Şöyle bir tane çanta yaptım. Her an arabada hazır olalım diye işte birer tane tişört, birer tane işte iç çamaşırdır, çoraptır falan, işte diş fırçası, krem, şampuan falan filan, aklınıza ne gelecek? Bir günde neye ihtiyacınız olabilecekse böyle iki kişilik bir çanta yaptım. Bu hep arabada kalacak. O yüzden bunu böyle koyuyorum. Bu buranın bir üyesi. Bunlar yolluklar. Mert'in valizine bir şey koymuştum. Birkaç bir şey. Yine arabada dursun diye maske ve ekran temizleme mendili. Bu burada durabilir. Şimdi buradaki bir outlet'e geldik. Çünkü pazar günü döneceğiz ve hani burası gezmeye değer mi değmez mi diye şöyle bir bakacağız. Şu an için gezmeye değer gibi duruyor. Şöyle bir dönüp, evet şöyle bir dönüp Ona göre yolumuza devam edeceğiz.
Aynen. Ve bayağı olumlu hatta.
Ama bayağı güzel bir yere benziyor. Burası pazar günü çok da kalabalık olacak.
Bu arada iki bilgi, yani bir bilgi verelim. İki farklı aslında outlet var.
Evet.
Bu daha bizim bildiğimiz, aşina olduğumuz işte örnek olarak işte Puma'dır, Adidas'tır vesairedir gibi markalar.
Çeviremedim.
Diğerinde daha da üst segment.
İşte Versace'ler, işte Gucci'ler falan.
Ha, aynen Prada'lar falan onlar diğer outlet'te. Biz tercih etmedik oraya.
Burası daha bizlik.
Aynen burası daha bize yakın ama bu diğerine de bakmanızı öneririm. Atıyorum spesifik aradığınız bir şey vardır. Orası burası değil yani, onu söyleyeyim.
Burası halk işi. Buraya çok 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 yüksek ihtimal tekrar geleceğiz ama bu oradaydım koleksiyonundan yine bu bardağı aldım ve fiyatı da 450 kron. Şimdi içinde göstereceğim. Şimdi oradaki outlet'e gideceğimiz kesinleşti gibi bir şey pazar günü ama çok da yoğun olacaktır. Daha yapacak bir şey yok yani, bugünü buraya veremezdik. Şimdi çok acıktık ve sabahtan beri bir şey yemedik sayılır. İşte elma falan, leblebi falan yedik. Şimdi McDonald's'a geldik çünkü hiç araştırmamıştık burayı. Ve hani düşünmedik açıkçası. O yüzden garanti olsun diye McDonald's'a geldik. Ne kadar nizami koymuşlar. Burada ilk defa şöyle bir gurme serisi varmış. Mert bundan aldı. Ama ben tabii ki Big Mac'ten şaşmadım. <laughs> Bir açar mısın? Nasılmış o?
Yani böyle bir şey.
Aa, bayağı güzele benziyor ama şeyleri de ekmeği değişikmiş. Bakayım bakayım bir yakında. Arabayı Çudov'a park ettik. Burada bir tane park and ride varmış. Buradan da ay çok tatlı bir köpek. Buradan da otelimize gideceğiz.
Ne kadar?
40 krona aldık.
2
2 euro.
1 1 8 falan.
Aynen. Ne gidiyoruz? Şimdi indik istasyonumuza ve 10 dakikalık bir yürüme mesafemiz var. Sonra otele varacağız. Otelimize geldik. Evet, şimdi odaya girdik. Burası giriş kapısı ve hemen bir oda turu yapayım dedim. Hiçbir yer daha dağılmadan. Burada bizi bir vestiyer karşılıyor ve ütü masası, ütü ve işte şurada çamaşır torbası, küçük bir tane neydi buna, tabure ve ayakkabı parlatıcısı. Bunu alırım, unutmayayım, <laughs> lazım oluyor. Burayı kapattıktan sonra yanda hemen bir kettle görüyoruz. Yani takip ettiğim bir kız var Instagram'da ve hostes diyor ki kesinlikle ve kesinlikle kettle'ları kullanmayın oteldeki, o yüzden <laughs> kullanmayacağım. Burada da böyle farklı Çeşitli galiba bunlar böyle Nescafe'msi bir şey. Bunların hepsini alırım ben. Sonra bir şekilde değerlenir, içeriz. Tatlandırıcılardan işte esmer şekere, normal şekere, kremalar ve İngiliz kahvaltı çayları varmış. Burada da bir tane de sıcak çikolata. Bunların hepsini alacağım tabii ki kullanmasam da. Şu an yani. Burada da bir tane bir dolabımız var. Hemen giriş bu kadar. Zaten ayakkabılarımızı çıkarttık. İçeride halı olmaması çok güzel. Buradan şurada kapıyı gördüğünüzde hemen soldaki ilk kapıda banyo. Ve burada da bir tane duş kebi, bir tane yüz ve tırnak için bir kit varmış. Bunda ne varmış bir bakalım. İçerisinde de güzel küçük bir törpü, kulak çöpü ve iki tane de pamuk var. Tatlıymış. Bir tane de vücut losyonu. Bunların hepsi çok tatlıymış. Bir tane böyle bir sabun, iki tane de yüz havlusu. Bayağı tertemiz bir oda. Aa, bakın burada da şampuan, duş jeli ve saç kreminin böyle şişelenmiş hali var. Belki de güzelse bizimkileri hiç açmayız. Burası da bu şekilde havlular. Ve buradan çıkıyoruz ve odaya giriyoruz. <laughs> Burada bir tane çalışma masası var. Şöyle bir tane deri bir koltuk, bir tane de küçük bir sehpa. Burada da bir yatak var. Yatak bayağı rahata benziyor. Burada da yine böyle işte küçük bir not defteri ve küçük bir not kağıdı olacak şekilde. Ve şurada da televizyon varmış. Ama odadaki en güzel detaylardan bir tanesi de tabii ki de bu ayna. Ve şöyle bir de manzaramıza bakalım. Bakalım nereye açılıyormuş. Burası böyle bir alanı açılıyor galiba burası. Hiç kullanılmayan, ne diyorlar buraya? Avlu. Herhalde avlu burası. Böyle bir yer açılıyor. Ve bir tane daha yine başucu komodini var. Bayağı şıkmış bu arada. Çok hoşuma gitti. Böyle bir şey. Ve genel olarak da bu kadar. Ve klasik müzik konseri kombinimiz böyle. Saçlarımı da düzleştiriciyle yaptım. Zaten sabah yapmıştım. Üstüne geçince daha bir <laughs> güzel oldu. Bu Franz Kafka'nın heykeli. Burada bayağı onlarca insan bekliyor. Biz de bekleyeceğiz. Bir 5 dakika sonra dönecek. Ha, dönüyor. Ha, ben hepsi şey dönecek zannetmiştim. Ayrı ayrı dönecek zannetmiştim. Böyle yekpare dönüyor şu an.
Ha evet, işte bak ben bunu düşünüyordum zaten. Bu çok güzel. Vay, bu çok güzel olmuş. Oha, çok ürkütücü bu arada.
Huh? Actually, hold on. Something ain't right.
Franz Kafka'nın arkada bir çocuk ağlıyor. Kurabiyesini başka bir çocuğa vermişler. Onun elindekini istiyor. Onun için bu kadar ağlıyor. Franz Kafka'nın kafasının dönmesini bekledik. Güzel de döndü aslında. Fena da değildi. Ama ne diyordum? Franz Kafka'nın kafasının dönmesini bekledik. Güzel de döndü aslında. Yani böyle hani herkesin ücretsiz bir şekilde meydanda görebilmesi güzel bir şey bence. Böyle güzel hem YouTube için hem Instagram için fotoğraflarını da çektik, videosunu da çektik. Herkes zaten elinde telefon bekliyordu. Yani güzel bir şey yapmışlar bence. Benim bayağı hoşuma gitti. Sadece biraz yağlanması gerekiyor. Artık eskimiş. <laughs> Onun dışında konserimiz saat 8'de ve o zamana kadar böyle otelin ve konserin etrafında gezebilecek her yeri gezeceğiz. Ve bir de tredenlik yiyeceğiz. Çok iyi bir tredenlikçi varmış. Oraya gideceğiz. Orayı çok merak ediyorum. Burası da buranın istiklali gibi bir yer. Şimdi bir yere geldik. Burası bira için her şey diyebileceğimiz bir yer. Bardaklar, maskotlar, havlular bile var. Böyle şapkalar, her şey var. Şemsiye bile var. Böyle çok ünlü markaların olduğu bir caddeden geçtik. Birden bir koku geldi. Hala da şu anda sürüyor. Dedim ki yakınız. <laughs> Gerçekten. Yani koklayarak bulabileceğiniz bir yere gidiyoruz şu an. İşte bu koku her yere yayılıyor.
Yani çok kez Trdelník yedik ama <laughs>
Bu farklı bir şey ya.
bu farklı bir şey. Bence linkini bırakmalısın. Gerçekten çok iyiydi.
Böyle içinde de full çilek var. Çok iyi. <laughs>
Bende de Nutella var sadece.
Trdelníkleri yedik. <laughs> Bakın nasıl mutluyuz. Şimdi konserin olduğu yere doğru gideceğiz. Çünkü konserimiz tam olarak 58 dakika sonra başlayacak. Ve dedik ki önceden bir bakalım. Hani böyle Harry Potter müzikaline dönmesin çünkü 40 dakika önce falan gitmek gerekiyordu oraya. Hani bu da onun gibi bir şey de olabilir. O yüzden bize dedik ki erkenden gidelim. Hava çok güzel. Ve tam Prag'a en güzel gezecek havada gelmişiz bence. Çünkü şu anda Almanya çok sıcak. Buradan böyle bir iki derece falan daha düşük burası. O yüzden çok mükemmel bir hava. Yine her yerde olduğu gibi burada da Franz Kafka'nın heykeli var. Şöyle yakınlaştırayım. Evet, bizim bugün geldiğimiz ya daha doğrusu geleceğimiz konser, çok heyecanlandım. Bu Four Seasons Vivaldi ve aşırı heyecanlıyım şu an. Tam durduğumuz yerde Eko var. Çok heyecanlı. Ben şimdi buraya doğru geldim. Çok güzel. Herkes fotoğraf ve video çekiliyor ve gerçekten hiçbir şekilde utanmadığınız bir an. Çünkü herkes fotoğraf çekiliyor. Yani tuvaleti bile o kadar nezih yapmışlar ki. İnanılmaz.
Çıktık şimdi konserden, böyle pamuk gibi olduk gerçekten. Böyle defalarca dinlediğim orijinalinin, bilmiyorum orijinali galiba onlar Spotify'dakiler de. Böyle defalarca defalarca dinlediğim böyle bütün eserlerin canlısını dinlemek çok güzeldi. Bilmediğim birkaç tane de vardı. Böyle çok güzel geçti ya. Saat şu anda 9'u 10 geçiyor ve burada da hava bizim orası gibi hala aydınlık. Şimdi çok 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 dolu olan, önünden geçtiğimizde bile aşırı dolu olan bir yere gideceğiz. Hiç aç olmamamıza rağmen lokal diye bir yere. Oranın şnitseli meşhur. Değil mi? Şnitsel'di. <laughs> Bir yandan da teyit alıyorum Mert'ten. Oranın da şnitseli meşhurmuş ve çok da övüldü. Burada yaşayan bir tanıdığımız da var. Yarın da onunla görüşeceğiz. Bugün önden ona da sorduk. O da çok önerdi bize. O yüzden şimdi oraya gidiyoruz. Saçım da iyice düştü.
Daha erken bir saatte buraya gelemeyiz.
Söylediğim yer burası ve önünde hala insan var. Sırada bir 40 kişi falan vardı ve adam da dedi ki 20 dakika sonra kapatıyoruz zaten. Hani yok. Zaten ellerinde bence o kadar şinisel de yoktu. Ve bu arada hani öyle küçük gibi görünüyor ama içeride böyle git git bitmiyor. Yemekhane gibi. Ve herkes konuşuyor hep birazdan, inanılmaz bir uğultu var. Ve yani adam kısacası dedi ki size sıra gelmez bugün.
Siz unutun dedi bugün şinitseli.
<laughs> Siz unutun dedi. O yüzden biz de hamburgerciye gidiyoruz. Hamburgerden çıktık şimdi, hamburger yemekten daha doğrusu. Hiç yiyesim yoktu ve aç da değildim. Ama böyle hani o ortama girince böyle şey yaparsınız ya, hani böyle bir ortama ayak uydurursunuz ve böyle hani siz de böyle söyleyip de zaten ben aç değildim dediniz, hadi yersiniz ya, öyle oldu gerçekten. Çok güzeldi. Çalışanlar çok tatlı, ortam da çok güzel. Böyle bazı çok aşırı aşırı <laughs> konuşan, böyle çok birden böyle yükselip birbirlerine yani böyle bağırıyorlar ama dikkat çekmek için bağıran çekler vardı. Onun dışında ortam süperdi.
Evet, tek şey önerebiliriz. İyi pişmiş olarak söylesin.
Evet. Onu zaten soruyorlar.
Burada daha aynen ama az pişirmeye endeksli bir yer burası.
Evet, iyi mi pişsin yoksa medium mu olsun diye soruyorlar.
Hani ama mediumları medium değil. Onu da söyleyeyim. Hani
İçi bayağı pembe yani. O yüzden böyle iyi pişmiş bir hamburger istiyorsanız well done demeyi unutmayın mutlaka. Yani gerçekten çok güzeldi her şey. Burayı tavsiye ederim. Zaten çektim ismini de. Otel bize birer tane içecek hediye etti. Biz de tercihimizi biradan yana kullandık. Bu da Çek'in lokal birası. Biraz önce hamburgercide de bunu içtik. Gerçekten çok güzel.
Yani şunu düzleştiriciyle yaptım ve hala şu an yapmışım gibi, inanılmaz. Makyajımı çıkartacağım ve bir sürü şey getirdim. Bu arada onları da kısaca bir göstereyim. Selam. Şöyle makyaj çantamı ve burası kişisel bakım çantam aslında. Şöyle kocaman bir çantanın içine koydum ve bu çantanın içinde de çok az bir şey kaldı. Genel olarak burada bir tane köpük var. Bunu kullanacaktım aslında akşam ama kullanmadım. Şu kulak çubukları gerçekten kurtarıcı <laughs> oluyor. Bunu hep dolduruyorum. Dalin bunu Türkiye'den aldım. Bunu da Türkiye'den aldım. 200 milimlik minik şişesini ilk defa gördüm. 125 milimi vardı bu çift fazlının. Bu 200 milimi görmemiştim. Bu da böyle cildim temizlemek, güneş kremi. Bu da Sephora'dan bir alışverişimde hediye gelmişti. Bu da bir tonik. Göz kremi, gece kremi, serum. Bu da ışıltı veren, aydınlatan bir tane nemlendiricisiymiş bu da. Burada da Tangle Teezer'im ve biraz da pamuğum var. Böyle burası. Bu çantayı da bozmayı hiç düşünmüyorum. Bütün seyahatlerime benle gelecek. Tatilde makyajımı nasıl çıkartıyorum onu göstereceğim. Dali'nin bu ürünü görünce nedense bu Türkiye'ye gittiğimde Dali'nin böyle şampuanlarından aldım. Kokusunu çok özlediğimi fark ettim. O yüzden böyle Dali'nin mümkün olunca bütün ürünlerini aldım. Islak mendilinden sabununa kadar. <laughs> O yüzden bu da benimle birlikte seyahatlere gelecek. Aha olan bir tonik. Şu serumlardan bir tane açıyoruz. Asam Beauty'nin retinol göz kremi. Asam Beauty'nin Aqua serisinden bir 24 saat kremi. Bugün çok yol yürüdük ve sonra güzel bir uyku. Yarın Prag'ın ikinci gününde tekrar birlikteyiz.